Ee, sizlere bir tanıtım videosu çekmek istedim. Burada tanıtacağımız ürün V-Pills Gold. Bu ürünün orijinal kutusu bu şekildedir. Görmüş olduğunuz gibi burada barkod sorgulama e, kodu var. Görmüş olduğunuz gibi şu açılmamış bir kutuda şurayı kazıyorsunuz. Sonra çıkan kodu web sitesinden sorgulayıp oradan orijinal olup olmadığını anlayabilirsiniz. Bu ürünün çok sahtelerini satıyorlar. İçine un, un doldurup satanlar var. Görmüş olduğunuz gibi kapsüller bu şekilde. Tamamen bitkisel kapsüller. Hani yazık günah. Yani gerçekten çok pahalı bir şey bu. üç tanesi üç yüz lira. Yani bu yüzden dikkatli alınması gereken bir şey. Şimdi ben size web sitesinin adresini söyleyeyim. Telefon numaralarını da söyleyeyim. Oradan satın alırsınız. sıfır iki yüz on iki beş yüz altmış sekiz beş beş yüz altmış sekiz, cep telefon numarası sıfır beş yüz kırk bir beş yüz altmış sekiz beş beş yüz altmış dokuz. E, bu iş sitesinin adresi de vpills, e, v pills gold nokta gen nokta t r arkadaşlar. Ben zaten bu videonun altında web sitesinin ismini de paylaşacağım. Siz oraya tıklayıp web sitesine ulaşabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hepinize hayırlı günler.